Yani tok evin aç kedisi gördüğünde bir kere aç, aç gözlülük ön planda. Kendimden başlamışım. Ben zaten kitabın arkasında e, ana temasını yazmışım. Bu var. Sevgi dinidir. Bu var. Ya liyakat. Yani iş insanlığından yazarlığa, aslında yazarlık e, iş insan, iş ticaretten kaynaklanan, e, ticarette yaşadığım bazı e, olaylar, şanssızlıklar, batış, e, aslında yazarlık oradan geldi bize. Yaşadık ve e, battık, sonra çıktık. Ondan sonra dedik ki e, bunu yazalım, bunu okuyan insanlar bizim yaptığımız hataları yapmasınlar diye yaptık. iki bin on sekizde başladım. Anekdot şeklinde yazdım bu kitabı. Sonra e, Dicle Üniversitesi'ne konferans verirken hocam bana dedi ki neden bunu kitaplaştırmıyorsun? Öyle gelişti aslında kitap yazmam. Daha yoksa hani belki beş yıl sonra yazardım ama ille de yazacaktım. Erkene aldık onu. Neden? Unutmayalım diye. Hafıza daha tazeyken aldık, öyle yazdık. Bir şehre gidiyorum ya da bir yerdeyim. Anında aklımdan e, bir anda ya köydeki bir olay geldi aklıma ya ticaretteki bir anım geldi. Hemen orada telefonda kitapta yazıyordum.
Telefonunuza mı?
Tabii tabii direkt telefonda. Toplam bin dört yüz otuza yakın anekdot yazdım. Öyle bizim editörle iki ayda bir bir araya gelirdik. Dört gün beş gün yazdıklarımı aktarırdım. O yazardı, bir daha getirirdi, okurduk. En sonunda kitabı yedinci kez, yedi kere okuduk yani en sonunda. Yani kitap okumak beni bir yerlere getirdi. Kitap yazmama beni şevklendirdi. Çünkü kitap okumak beni A'dan Z'ye götürdü, öyle diyeyim sana. Değişim açısından. Ee, yaklaşık beş yüze yakın kitap bitirmişim şu ana kadar. Tabii tabii. Ee, yirmi üç yılda. Yani tok evin aç kedisi gördüğünde bir kere aç, aç gözlülük ön planda. Kendimden başlamışım. Ben zaten kitabın arkasında e, ana temasını yazmışım. E, üç milyon parayı yüz elli bin liraya sattım. yüz elli bin lira daha fazla para kazanmak için aç gözlülük yaptım. Sonra aile şirketimiz vardı, kardeşlerim vardı. Ailece de biz şirkette aç gözlülük yaptık. Ee, sonra coğrafyanın açgözlülüğü, sonra bizim ülkemizin açgözlülüğü, sonra dünyanın, böyle e, dünyaya doğru açgözlülüğü anlatmışız. Yani aslında ismi içinde. Ama bunun yanında on yaşındaki bir çocuğun hayat mücadelesi, başarıları, e, bulunduğu coğrafya, bulunduğu Diyarbakır, bulunduğu bölgenin resmini otuz kırk yıllık bir resim bu kitaba yansıtmışız. Diyor ki bize ne anlatacaksın? Kimsin? Neden geldin? Ne anlatacaksın? Bir gitti, bir tabii ben heyecanda öldüm. İkinciye gitti tabii artık alıştı.
Rahatladın değil mi?